Bu bir seri videosudur. Eğer videoyu olabildiğince anlamak ve zevk almak istiyorsanız birinci bölümden itibaren izlemeniz önerilir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fantastik harita yapmaya devam ediyoruz. Bir önceki bölümde farklı bir sistemle bir yandan harita yapımı oynarken bir yandan size teknik sihir bilgisinden bahsetmiştim. Bu sefer yine aynısı olacak ama sihir yerine mitoloji ve tarihten bahsedeceğim. O zaman hadi başlayalım. Ekranı yine ikiye böldük. Yine yanda harita oynayacak ve biz de yine burada bir şeyler anlatacağız. Ne anlatacağız? Mitoloji ve tarih. Neden mitoloji ve tarihi aynı anda anlatıyoruz? Çünkü burası fantastik bir dünya. Fantastik öğeler mitolojiden şekillenir. Tolkien mesela Yüzüklerin Efendisi'ni yazarken Türk mitolojisi dahil bir sürü şeyden ilham aldı. Bu yüzden direkt tarih ve mitoloji burada bizim için iç içe geçmiş oluyor. Sonra aklıma bir fikir geldi. Burası bir diyar, dünya, gezegen her ne ise. Burada bir tane ülke olma olasılığı yok ki. Çünkü insanlar farklı yerlere gittikçe, farklı bölgelerde birbirlerinden ayrı ve uzakta yaşadıkça farklı kültürler, farklı yaşam biçimleri geliştirirler. O yüzden dedim ki burada bir tane ülke olmasın, 5 tane ülke olsun. Şu şekilde. Bunlar isimleri değil, bunlar ilham kaynakları. Mesela bizim şu anda haritasını yaptığımız ülke Latinceden ilham alınmış durumda. Şehir isimleri, yer isimleri ve benzeri hepsini Latinceden türeterek koyuyorum. Onun dışında Khoisan Afrika'daki bir dil ailesi ve kökeni. O da komşu ülkelerden biri. Aztekliler Amerika'daki eski bir topluluk. Keltler Avrupa, Kuzey Avrupa'da. İskoç ve İrlandalıların kökenleri. Çin'de bildiğiniz üzere eski Çin yani. Maisie ve Zen'i buraya yazdım. Çünkü onların ailelerinin kökenleri bu Latin ülkesinden değil. Aslında onların aileleri Kelt ve Çin ülkesinden göçmenler. Peki neden böyle bir şey yaptım diyorsanız, Maisie'nin ismi İskoçya kökenli bir isimdi ve Zen'in ismi de fark edeceğiniz üzere Çin kökenli bir isim. Hatta Zen'in isminin olduğunu bile bilmiyordum. Rastgele harfleri yan yana koymuştum ama sonra öğrendim ki Çince erkek ismiymiş. Zen kız arkadaşlar. Artık unisex isim çünkü öyle. Ardından bu ana odaklanacağımız Latin ülkesi, daha ülkenin ismini koymadım bilerek, yani serinin en sonunda koyacağım ülkenin ismini. Her şeyden sonra sonuçta yazıyı yazarsınız, başlık en son koyulur. Bu ana odaklandığımız ülke dışındaki bütün ülkelere birer element atadım. Ve bu elementleri de birazdan anlatacağım üzere belli mitolojik araştırmalara göre atadım. Peki neden atadım? O zaman hemen şimdi tarihimize geçiyoruz. Öncelikle bizim bu 5 ülkemiz mutlu mesut varlıklarını sürdürüyorlar. Çok mutlular. Herhangi bir sorunları yok. Ve daha bu dünyada sihir de yok. Aslında bizim eski dönemlere denk geliyor bu zamanlar. Bu dil aileleri belki ve hepsi aynı zamanda yoktu. Fakat benim hayal gücümde artık hepsi aynı zamanda var olan dil aileleri. 5 farklı ülke bu şekilde varlığını sürdürürken bizim dünyamızda olmayan bir şey oluyor.
Bu Naturana dediğimiz, önceki bölümlerde bahsetmiştim. Mutlak tanrı, mutlak varlık. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Ea, Yunan mitolojisinde de Gaia olarak ifade ediliyor. Yani tanrıların da anası olan ana tanrı manasına geliyor. Naturana ismini vermemin sebebi de natur, nature, doğa demek. Ana da ana demek, doğa ana. İşte bu tanrı kendini dünyaya göstermeye karar veriyor. Diyor ki merhabalar, ben sizin tanrınızım, sizin yaratıcınız benim diyor. Sonra tabii insanlar şaşırıyor. Aa diyor, bir dakika, yani inançlarımız doğruymuş falan, işte ne güzel artık bir yaratıcımız var ve yaratıcımızla konuşabiliyoruz gibisinden insanlar çok mutlu oluyor. Ama sonra bu Naturana çok büyük bir hata yapıyor. Benim dünyamda böyle. Benim dünyamda hiçbir şey kusursuz olamaz. Tanrı bile. Ve yaptığı hata da şu oluyor. Diğer ülkeleri görmezden gelip sadece Latinceden türeyen ülkeyle, yani şu an haritasını yaptığımız ülkeyle ilgileniyor. İşte mucizeleri buraya veriyor, insanlarıyla konuşuyor, insanlara cevap veriyor. Bunu gören diğer ülkeler diyorlar ki bir dakika, bir dakika. Biz ne olacağız?
What about me? What about me?
Ve bu sebeple de Naturana'ya çok sinirleniyorlar. Diyorlar ki hani biz de senin kullarınız burada, ne demek bize bakmazsın, ne cüretle. Şunu da söylemem gerekir ki Naturana'nın 4 adet element gardiyanı var. Ve önceki bölümde bahsetmiştik 4 element olduğundan. Yani işte bu dünyada bu 4 element var ama sihir manasında yok tabii. Sadece Naturana'nın 4 adet gardiyanı var bu elementlerle ilgili. İşte suyun gardiyanı, havanın gardiyanı, toprağın ve ateşin. Pukiran Kingdom'daki Legendary'ler gibi düşünebilirsiniz. Veya Genshin Impact'teki Arkonlar gibi de olabilir. Ve sinirlenen ülkeler bu muhafızları kışkırtıyor. Taranis, Hutu, Huitzilopochtli ve Kagen. Bu i değil, bu Khoisan dilinde bir çubuk işareti. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu isimler bu arada son isimler değil. Bunlar sadece örnek aldığım isimler. Bunları da her bir kökenin, dinin ve topluluğun mitolojisini araştırdım ve mitolojide o elemente en çok uyan tanrıyı seçtim. Mesela Hutu toprak tanrısı Çince, Azteklerdeki ateş tanrısı, Keltlerdeki fırtına tanrısı, yani su olarak aldım onu. Ve Kagen de aslında, Kagen ise şekilden şekle girebilen ve davranışları dengesiz olan bir tanrıydı. Ben de bu yüzden bunun hava elementine uyduğunu düşünüp onu havaya aldım. Evet, devam edelim. Bu dört ülke tanrılarına sinirlenince ona bağlı olan gardiyanlarını kışkırtıp diyorlar ki gelin siz bizim ilahımız olun, biz size tapalım diyorlar. Tabi gardiyanlar da bir şekilde kışkırtılıyor. Ve Keltler artık Taranis'i tanrı olarak biliyor. Kagen Khoisan'ı tanrı olarak biliyor. Aztekliler Huitzi'yi tanrı olarak biliyor ve Çinliler Hutu'yu tanrı olarak biliyor. Bununla da kalmayıp Latin ülkesine ve onunla ilgilenen tanrıya savaş açıyorlar. Ve tabi artık savaş açıldığında ve huzur bozulduğunda Naturana anlıyor ki bir hata yaptı ve diyor ki eyvah. Ama iş işten geçmiş oluyor tabii ki de. Yani huzur çoktan bozulmuş oluyor ve savaş başlamış oluyor. Ve Naturana da savaşı bitirebilmek için en sonunda kendini feda etmeyi seçiyor. Bunu yaparak hem savaşı bitiriyor hem de herkesin savaşa dair anılarını siliyor. Çünkü eğer savaşa dair anıları kalsaydı Birisi intikam savaşı açacaktı. Sonra o ona, o buna derken kan davasına dönecekti. Bu yüzden savaşla ilgili anılarını da siliyor, savaşı da bitiriyor ama Naturana da ortadan kayboluyor. Tabii madde, varlık, enerji her ne olursa olsun ortadan tamamen kaybolamaz. Bunu fizikte biliyoruz. O zaman Naturana yok oldu demiyoruz. 3 parçaya ayrıldı diyoruz. İlk iki parçası önceki bölümde de bahsettiğim üzere Yin ve Yang olmak üzere birbirine zıt iki parça. Bunların insan formlarının isimleri tabii farklı olacak. Daha tasarım aşamasındalar. Ama şöyle bir resimlerini gösterebilirim Yin ve Yang olmak üzere. Ve böylece ortadaki ülkeyi yönetmeye başlıyorlar. Diğer ülkelerin yönetimleri de şu an ortada boşta kalan gardiyanlara kalıyor. Çünkü bağlı oldukları tanrı gitti ve onlar orada kalıyor. Onlar da orayı yönetmeye başlıyor tabii. Savaşı hatırlamıyorlar. Ama 3 parçaya ayrıldı dedik. 3. parça nerede diyorsunuz? Güzel soru. 3. parça doğa örtüsüne karışıyor. Dünyaya karışıyor. Doğanın içine. Ve daha önce sihire maruz kalmayan canlılar sihre, büyüye maruz kalıyor ve mistik yaratıklara dönüşüyorlar. Tabii bu Khoisan, Aztek, Çinliler ve Keltler için geçerli. Çünkü hani diğer iki parça Latin'e düşüyor. Diğer parça da artık diğer ülkelere düşüyor. Hepsi Latin'e düşemez sonuçta. Ve bu şekilde fantastik bir dünya elde etmiş oluyoruz. Sıkça sorulan sorular. Bu kısmı neden hazırladım? Çünkü ben olsaydım kendime bu soruları sorardım ki sordum ve şimdi de cevaplıyorum. Neden Latin, Roma mitolojisi yok? Mesela Latince ülkeye Roma mitolojisinden bir tanrıyı koyabilirim hükümdar olarak. Fakat Roma mitolojisi ve Yunan mitolojisi gibi mitolojiler genelde çok fazla kullanılıyor. Ve ben de yeni bir şeyler araştırmak istedim. Ayrıca kendi hayal gücümden bir şey katmadan her şeyi bir araştırmaya göre yapsaydım bu haritayı yapmanın bir anlamı olmazdı. Yani Latin ülkesine de kendi hayal gücümden bir şeyler katmak istedim. Neden Türk mitolojisi yok? Evet, bu 4 ülkeden birini Türk yapabilirdim. Yapmadım, bilerek yapmadım. Çünkü bu ülkeleri detaylandırıp detaylandırmayacağım, mesela haritalarını işte içine karakterler yapıp yapmayacağım hiç belli değil. Eğer sadece ismen var olabilecek bir ülke ise Türk mitolojisini buna koymazdım. Onun yerine Türk mitolojisini detaylı bir kurguma koymayı tercih ederim. Neden Çin su ülkesi değil? Bunu sormak için birazcık araştırma yapmak gerekiyor. Şöyle ki Çin mitolojisinde Dragon King yani Ejderha Kralı isminde bir tanrı var ve ejderhanın ve suyun hükümdarı olarak gösteriliyor. Ama bunu da Maisie için yapmadım. Çünkü şöyle Maisie'nin ismini araştırdığımda Maisie'nin İskoç bir isim olduğunu gördüm. Ve Maisie de su elementindendi. Yani su elementinin ülkesinden olması gerekiyordu. Çünkü bir su yaratığı. Bu yüzden de Keltlerin su olması gerekiyordu. Bu yüzden Çin'i su yapamadım. Yoksa yapmayı çok isterdim. Ama sonra Çin için toprak tanrısını buldum ve onun da uyduğunu düşündüm. Bu şekilde.
Harita yapımı bitti. Şimdi bu harita parçalarını anlatmakta sıra. Bugün iki parça yaptık. Buradaki ve buradaki. Burada iki kent var. Burada sadece önceki kentin uzantıları var. Ve şunu anlatmakla başlayalım. Bu parça başkentin bir devamı niteliğinde fakat çok da önemli bir yer. Neden önemli bir yer? Çünkü burası ülkenin kutsal toprakları. Şimdi ufak bir geçmişe gidelim. O zaman Naturana yok oldu demiyoruz. 3 parçaya ayrıldı diyoruz. İlk iki parçası, önceki bölümde de bahsettiğim üzere Yin ve Yang olmak üzere birbirine zıt iki parça. Heh, hatırladınız mı? İki adet ölümsüz varlık vardı Naturana'nın parçalarından doğan. Ve bunların bulunduğu yer tam olarak da burası. Yani insanların onları ilk keşfettiği yer buradaki şelale. Bu yüzden de burayı kutsal topraklar ilan ediyorlar. Tabii konum kutsal ilan edilir de bulan insan edilmez mi? O da ediliyor. Yani onları bulan kişi bir adam. O ve soyu kutsal muhafız olarak ilan ediliyor. Yani diyorlar ki bu adam bize işte hükümdarlarımızı buldu. O zaman hükümdarlarımıza yardım edecek muhafız da bu olsun diyor ve ülkenin muhafız başı yapıyor. Ve her soy devam ediyor. Oğlu devam ettiriyor. Oğlu sonra komutan oluyor. Oğlu komutan oluyor. Oğlu komutan oluyor derken bu şekilde devam ediyor. Neden oğlu? Çünkü soyadın devam etmesi gerek. Ve sonraki bölümlerde anlatacağım üzere bu ülkede kızlar soyadlarını anneden, oğullarsa babadan oluyor. Ondan dolayı adam erkekse soyadını aktarması için erkek çocuğuna ihtiyacı var. Ve buradaki evler de bu muhafızlarla birlikte hizmet veren diğer insanların yaşadığı yerler. Yani burası hem bir kutsal bölge hem de askeriye gibi diyebiliriz. Diğer parçamıza geçelim. Şimdi bu bölümde neden bahsetmiştik? Koysanlar, Çinliler, Aztekliler ve Keltler. İkinci bölümümüzde Tulipa ile beraber Çinli göçmenlerin, yani bu ülkede olan Çinli ülkeden gelen göçmenlerin yaşadığı yeri belirlemiştik. Peki sonra dedim ki o zaman başka bir göçmen kabilesi daha yapalım. Ve Siniko ile Irisan ortaya çıktı. Şuradaki çadır şekilleri öncesinde Tulipa'da olan çadır şekilleri zaten görebilirsiniz. Fakat buradaki çizgi çizgi olan evler farklı. Burası Koysanlı göçmenlerin yaşadığı yerler. Irisan sadece Koysanlı göçmenlerin yaşadığı yer. Buradaki ev tipi onlara ait. Şu ev tipini Çinliler için belirlemiştik. Buradakiler Koysanlılar için. Irisan'da iris bir çiçek türü. Türkçesini ekrana koyuyorum. Nasıl tulipayı bir çiçek isminden, tulipten yani laleden almıştık. O zaman dedim ki buranın da ismi yine başka bir çiçekten olsun ve hatta çiçek anlamlarını araştırdım. Bu sefer çiçeğin anlamına uygun olsun. Tulipa çok anlamına uygun olmadı ama iris çiçeği bilgelik anlamına geliyormuş. Ve bu bilgi Siniko'yu öğrendikten sonra karşımıza tekrardan çıkacak. Siniko'da fark ettiğiniz üzere hem Çinlilerin hem de Koysanlıların ev tiplerinden var. Bunun anlamı ne? Yani orada iki göçmen ırk birlikte bir yaşam alanı kurmuş ve bu bölgede birlikte yaşamaya karar vermişler. Siniko'da Sinica, Latince'de Çince demek.
Ko da Khoisan'ın Ko'su. Yani aslında bu iki dil ailesinin ismini birleştirerek karma bir isim yapmış olduk. Şimdi Iris bilgelik demiştik. O zaman dedim ki bu Irislilerin ve Tuliplilerin birleştiği yer, yani Siniko'da mucit bir millet olsun. Ve sonra dedim ki madem mucit bir millet yapıyorum, neden Da Vinci'den gönderme yapmayayım ki? Da Vinci'nin hava vidası isminde bir tane icadı vardı ama çalışamamıştı diye hatırlıyorum. Yani gerçek dünyadaki fizik kurallarına göre çalışmıyor alet. Fakat ben burada dedim ki bir dakika, burada sihir var. Ben bunu çalıştırırım. Ve çalışacak da. Burada bu icat edilmiş olacak ve çalışıyor olacak. Hem de zaten Khoisanlar hava ırkıydı. Uçabilen bir alet. Uçmak için tasarlanan bir alet hava vidası. O yüzden dedim ki bu şekil icatlar yapsın Siniko halkı. Hatta şu anda hikayesini de yazıyorum. Ve orada da eklediğim bir karakter var. İsmi Leonard. Direkt Leonardo da Vinci'ye gönderme kendisi. Dedim ki hani ninja kaplumbağalardan bir tane olsun dünyamda. Neden olmasın ki dedim. Ve koydum yani. Onun da memleketi burası olacak. Ve bu kadar. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Harita anlatımımız da bittiğine göre videonun sonuna gelebiliriz. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Eğer ki bu harita ve dünya ile ilgili bazı sorularınız varsa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hatta daha çok detaylandırmamı istediğiniz yer varsa oraları da yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Alaca kaçar.